Merhaba kuzucuklarım. Bugün fen bilgisi dersi işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi aydınlatma ve ses teknolojisi. Geçmişten günümüze aydınlatma nasılmış onu bir öğrenelim. İlk çağlarda insanlar odun parçalarını birbirine sürterek ateş yakmayı öğrenmişler. Daha sonra çakmak taşını bulmuşlar. Bunlar uzun süreli yanmadığı için farklı arayışlar içine girmişler ve hayvan yağında, hayvan yağını kullanarak fitil, mum ve meşale yapmışlar. Petrolün bulunmasından sonra da çocuklar, petrolün bulunmasından sonra gaz lambalarını icat etmişler. Elektriğin keşfinden sonra da Edison, Edison Thomas Edison ampulü e, icat ederek aydınlatma teknolojisine büyük bir e, gelişim, aydınlatma teknolojisiyle büyük bir gelişimi başlatmış. Ampulün icadı floresan lamba, L E D ve günümüzde kullandığımız halojen lambalara kadar devam etmiştir. Buradaki görüyorsunuz şekli, önce ateş bulunuyor, sonra uzun süreli yanması için meşale, sonra hayvan yağlarını kullanarak kandil ve mum, daha sonra petrolün bulunmasından sonra gaz lambası ve en önemli buluşlardan ampulün bulunması, biliyorsunuz Thomas Edison tarafından ampul bulundu. Daha sonra bu ampuller geliştirilerek floresan lamba, L E D lamba ve günümüzde kullandığımız halojen lambalar icat edilmiştir. Geçmişte kullanılan aydınlatma araçları ve günümüzde kullanılan aydınlatma araçlarından araçlarının farkı nelermiş onlara bir bakalım. Geçmişteki aydınlatma araçları kısa süreli ışık saçıyordu, is ve koku yapıyordu. Günümüzde ise uzun süreli ışık yayan, is ve koku yapmayan araçlar kullanılıyor. Ayrıca geçmişte parlak olmayan ve titrek yanan, titrek yanan araçlar kullanılıyordu. Günümüzde ise parlak ve titreşmeden ışık yayan araçlar kullanılmaya başlanmıştır. Evet kuzucuklarım, aydınlatma teknolojisinin yaşamımıza etkileri nelerdir? Güneş ışığının olmadığı zamanlarda aydınlatma araçlarından faydalanıyoruz. Karanlık ortamlarda yaşamsal faaliyetlerimizi yapamayız. Işık sayesinde bunları ne yapıyoruz? Kolaylaştırıyoruz. Tabii ki e, bizler de ışığı yakarken ne yapacağız?
Çok dikkatli olacağız. Bütün odaları yakmayacağız. Elektrik tasarrufu da mutlaka yapar, yapmamız gerekecek. Evet çocuklar, bir de uygun aydınlatma vardı. Gözümüze zarar vermeden karanlık ortamlarda aydınlatılacak şekilde yapılan aydınlatmalara uygun aydınlatmalar deniliyor. Uygun aydınlatmak, aydınlatmak için neler olması gerekiyormuş? Şöyle bir bakalım. Işık kaynağı ortamın büyüklüğüne uygun olmalıdır. Yani eğer odamız küçükse oraya kocaman bir lamba takmak doğru olmaz. Çok aydınlık ya da çok loş ortamlarda nesneleri görmemiz zorlaşır. Ha, demek ki odamız ne loş olacak ne de çok aydınlık olacak. Çünkü o da zararlı oluyor. Işığın rengi gün ışığına yakın olmalı. Çok beyaz ve çok sarı ışık göz sağlığımızı etkiler. Işık kaynağının konumu da doğru aydınlatmada önemlidir. Sağ elle yazı yazdığımızda ışığın sol taraftan gelmesi, sol elle yazı yazıyorsak da ışığın sağ taraftan gelmesi uygun olur. Işık gözümüze direkt olarak gelmemelidir. Evet çocuklar, geldik ışık kirliliği. Işık kirliliği nedir? Işığın gereğinden fazla ve yanlış kullanımı ışık kirliliğine yol açar. Işık kirliliğinin çevre üzerinde birçok olumsuz etkileri vardır. Bilim insanlarının gökyüzü çalışmasında şehir ışığı olumsuz etkiler. Canlılar üzerinde de olumsuz etkileri vardır. Işık kirliliği en çok etkilenen canlılar o sevimli karette, karetteler çocuklar. Bu nedenle hem karette kaplumbağaları hem de göçmen kuşlar ışık, ışık kirliliğinden çok rahatsız oluyorlar. Evet, ışık kirliliği insanlar üzerinde de birçok yan etkisi vardır. İlk olarak göz sağlığımıza zarar verir. Bunun yanında dikkat dağınıklığı, baş ağrısı, tansiyon, stres gibi hastalıklara da neden olabilir. Evet, ışık kaynaklarını geçmişten günümüze doğru sıralarsak bakalım numaralandırmalar nasıl olacak? Geçmişten günümüze aydınlatma. Evet, bakalım. Kim meşalemiz. Evet, gördüğünüz gibi geçmişten günümüze aydınlatmanın gelişimi bu şekilde sıralanıyor. Evet, geçmişte kullanılan aydınlatma araçları ile günümüzde kullanılan aydınlatma araçları arasındaki farkları yazalım. Geçmişteki aydınlatma araçları kısa süreli ışık vermiyorlardı. Titrek ışık yayıyorlardı. Işık parlak değildi.
Koku ve is yayıyorlardı. Evet, günümüzdeki aydınlatma araçlarına bir bakalım. Uzun süreli ışık yayıyorlar. Koku ve is çıkarmıyorlar. Titrek ışık yaymıyorlar. Işık, ışık çok parlak, ışık çok parlak gelebilir. Evet, etkin öğrenmeye geldik. Görseldeki yanlış aydınlatma ile ilgili örnekleri aşağıya yazalım. Sizler de bakın bakalım çocuklar. Burada neler yanlış görüyorsunuz. Pencereyi açmış. Ondan sonra güneş ışığı var. Ee, gündüz olmasına rağmen kız öğrenci ne yapıyor? Lambasını yakıyor ve böylece, aa evet bakın buradaki bütün evin bütün lambalarını yakmış. Artı zaten gündüz güneş ışığı var. Bir sürü burada ne yapmış? Yanlışlıklar yapmış. Bakalım neler yapmış. Bir, güneş varken ışıkları yakmış. İki, masa lambası sağdan gelmiş. Nereden gelmesi gerekiyordu? Soldan. Evet, tavanda çok lambalı bir avize var gördüğünüz gibi. Bakalım diğer yanlışı neymiş? Koridorda ışıklandırma çok açık ışıklar olmadığı halde odanın içinde gereğinden fazla aydınlatma aracı var. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve bir de şuradaki beş tane, bir odada beş tane aydınlatma aracı çok fazla olur. Evet, görseldeki aydınlatma araçlarının özelliklerini eşleştirelim diyor. Bakalım biri eşleştirdiğimizde anlamı nedir? İlk insanlar odunları sürtme yoluyla elde ettiği aydınlatma aracıdır. Evet, birincisi. İkiye bakalım. Evet, iki, elektriğin icadıdan sonra keşfedilen uzun süreli ışık yayan teknolojik aydınlatma aracıdır. Üçe bakalım. Evet. Üç, ağaç reçineleri kullanılarak elde edilen ilk uzun süreli aydınlatma aracıdır. Evet, meşale gördüğünüz gibi geldik.
Evet, dördüncü ne diyormuş? Derin bir kabın içine hayvan ya da bitki yağları konarak elde edilen aydınlatma aracı. Bakalım. Evet. Ampulden sonra icat edilen daha aydınlık ve parlak ışık veren aydınlatma aracı. Evet. Altıncı. Başlangıçta hayvan yağları içinde pamuk fitili konularak elde edilmiş bir aydınlatma aracı. Mum gördüğünüz gibi çocuklar. Geldik yediye. İçinde petrol türevi yağlar konularak bir fitilin ucundan cam şişeyi aydınlatmasıyla oluşturulan aydınlatma aracı. Evet, bu da gaz lambası çocuklar. Geldik sonuncuya bakalım. Sekizinci ne diyor? Günümüzde kullanılan en tasarruflu aydınlatma aracıdır. Demek ki bizler de evimizde, iş yerlerimizde mutlaka e, mutlaka tasarruf yapmalıyız. Bunun için de aydınlatma araçlarımıza dikkat edelim. Evet, mum ve ampulün ortak ve farklı özellikleri verilmiş. Bunları şema üzerinde uygun yerlere yazalım diyor. Bakalım mumun özellikleri. İlk olarak hayvan yağları kullanarak yapılmıştır. Bakalım. Verdiği ışık sınırlıdır. Çok az bir, bir yeri aydınlatıyor. İsterseniz evde yapabilirsiniz. Işıkları kapatın, mumu yakın ve aydınlatma bölgesine bakın bakalım. Kısa süreli ışık kaynağıdır. Erir, bir süre sonra biter. Evet, koku ve is yayabilir. Ee, mum yakarken denediğinizde çocuklar içeride hoş olmayan bir koku fark edersiniz. Bakalım ampulün özellikleri. Ee, evet çocuklar, bir de ampulün özelliklerine bakalım. Nelermiş ampulün özellikleri? Evet, çok geniş alanları aydınlatır. Edison icat etmiştir. Uzun süreli yanan bir ışık kaynağıdır. İçindeki iletken tel sayesinde ışık yayar. Elektriği keşfinden sonra icat edilmiştir. Bakalım ortak özellikleri nelermiş? Aydınlatma amacıyla kullanılır. Yapay ışık kaynağıdır. Isı ve ışık yayıyor. İkisi bunlar da ikisinin mumun ve ampulün ortak özellikleri. Çocuklar, geldik diğer etkinliğimize. Bakalım her sıradaki diyor doğru aydınlatma şekli hangileri? Herkes dikkatlice bir baksın bakalım. Hangisi sizce doğru aydınlatma şekli?
Evet, birincisi bu. İkincisi buradaki aydınlatma şekli. Üçüncüsü, evet, kız öğrencinin aydınlatması. Geldik dördüncüye. Evet, dördüncü üstten lambanın yanması, yani ışığın üstten gelmesi. Evet, buraya geldik bakalım. Burada da doğru aydınlatma şekli buradaki kısım. Evet, yanlış olan ifadelerin doğrusunu örnekteki gibi yanlarına, kutucuklara yazın diyor. Ben burada çocuklar yaparken siz de o arada hemen okuyun. Doğru cümleleri kurun bakalım. İlk aydınlatma aracı meşaledir. İlk aydınlatma aracı ateştir. Meşale değildir. Ateş bulunduktan sonra meşale kullanıldı. Ampul Nikola Tesla icat etmiştir. Hayır, ampulü Thomas Edison icat etmiştir. L E D lambalar ampulden önce icat edilmiştir. L E D lambalar ampulden sonra icat edilmiştir. Geldik beşe. Ampul floresan lambadan daha tasarrufludur. Floresan lamba ampulden daha tasarrufludur. Evet, yazı yazarken sol elini kullanan birine ışık soldan gelmelidir. Hayır, eğer sol elini kullanıyorsa ışık sağ taraftan gelmelidir. Ee, eskiden hayvan yağları içine konan aydınlatma sağlayan aracın adı meşaledir. Eskiden hayvan yağları içine konarak aydınlatmayı sağlayan aracın adı kandildir. Evet, ışık kirliliğinin etkilendiği canlılardan biri de ayılardır. Işık kirliliğini etkileyen canlılardan biri de kuşlardır çocuklar. Özellikle göçmen kuşlar. Madenciler çalışma ortamlarını aydınlatmak için güneşten yararlanır. Madenciler ortamların, çalışma ortamlarını aydınlatmak için aydınlatma araçlarından yararlanırlar. Son sorumuz. Halojen lambalar yerine daha tasarruflu olan ampul tercih etmeliyiz. Halojen lambalar yerine daha tasarruflu L E D lambalarını tercih etmeliyiz. Evet çocuklar, bugünkü konumuz burada bitti. Bir dahaki fen dersinde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.